Merhabalar. Bu videoda YDS, YÖKDİL, YKS Dil gibi sınavlarda cümle tamamlama sorularının nasıl çözülmesi gerektiği üzerinde duracağız. Cümle tamamlama sorularını çözerken dikkat edilmesi gereken iki önemli nokta var. Bunlardan ilki ve en önemlisi bağlaç uyumu. Cümle tamamlama sorularının yarısı birinci cümlede gördüğünüz gibi bir bağlaç ile başlar. Bu durumda soru metninde zıtlık bağlacı varsa doğru cevabın soru metnindeki cümleye zıt olması, soru metninde bir paralellik bağlacı var ise doğru cevabın soru metnindeki cümle ile paralel anlam taşıması gerekiyor. Mesela birinci cümlenin başında bir zıtlık bağlacı var ve cümle iyi bir anlam içeriyor. Burada bağlaç uyumunun sağlanabilmesi için doğru cevabın bu cümleye ters, kötü bir anlam içermesi gerekiyor. Bazı cümle tamamlama sorularının bağlacı ise cümle başında değil, ikinci cümlede olduğu gibi seçeneklerin başında verilir. Bu durumda ise her seçeneği soru metniyle bağlaç uyumu bakımından kıyaslamak gerekir. Örneğin ikinci cümlede kötü bir anlam var. A şıkkında paralellik bağlacı var ise bağlaç uyumu için yine kötü bir anlam, B şıkkında zıtlık bağlacı var ise bağlaç uyumu için iyi bir anlam aramamız gerekir. Sadece bağlaç kurgusunu oturtmak cümle tamamlama sorularının çoğunu çözmenizi sağlar. Cümle tamamlama sorularında önemli olan bir diğer nokta ise zamirler, sıfatlar gibi referans ifadelerin uyumu. Örneğin soru metninde George Washington'ın bahsi geçiyorsa, seçeneklerde ona karşılık olarak he, the first president, the general gibi ona karşılık gelebilecek uygun ifadeler kullanılması gerekir. Soru metninde although they can be beneficial for health şeklinde bir ifade varsa, seçeneklerde they ifadesini karşılayabilecek çoğul ve sağlığa faydalı olan bir isim ararız. Mesela böyle bir soruda seçeneklerde they referansına karşılık gelecek isim drugs yani ilaçlar kelimesi olabilir. Bağlaç uyumu ve referans uyumu genellikle bir cümle tamamlama sorusunda 4 seçeneği elemek ve doğru cevabı bulmak için yeterlidir. Ancak nadiren de olsa bazı sorularda hem bağlaç uyumu hem de referans ifade uyumu iyi olan en az iki seçenek ile kalabiliriz. Böyle bir durumda ise iki cümleyi de okuyup soru metni ile en iyi şekilde uyuşan seçeneği seçmemiz gerekiyor. Genel olarak cümle tamamlama sorularında dikkat edilmesi gereken noktalar bu şekilde. Şimdi son yılın çıkmış sorularından birebir uyarlanmış sorular aracılığıyla bu soru türünün nasıl çözülmesi gerektiğini uygulamalı olarak görelim.
Birinci soruya bakalım. Although tattoos are commonly associated with skin-related disorders. Dövmelerin yaygın bir şekilde cilt hastalıkları ile ilişkilendirilmesine rağmen. Burada bağlaç uyumu olarak bir zıtlık kurgusu arayacağız. Yani doğru olan cevapta dövmelerin deri ile alakalı hastalıklar ile ilişkilendirilmesine ters bir şey görmemiz lazım. Dövmelerin deri hastalıkları ile ilişkilendirilmesi kötü bir durum olduğu için although rağmen bağlacı sebebiyle bir zıtlık uyumu arayacağımız için doğru cevapta gelecek seçeneğin dövmeler adına olumlu, iyi bir anlam içermesi gerekiyor. Ayrıca eğer karşımıza bir referans ifadesi gelecekse bu tattoos yani dövmeler kelimesini karşılayabilecek bir zamir olabilir. Yani örneğin they zamiri karşımıza gelebilir veya skin related disorders dediğimiz deri ile alakalı hastalıklar ifadesini karşılayacak yine çoğul bir referans ifade görebiliriz. A şıkkına bakalım. It is a highly risky way of adorning one's body. O, bir kişinin vücudunu süslemesinin hayli riskli bir yöntemidir. Öncelikle burada dövmelerle alakalı kötü bir şeyden bahsediyoruz. Doğru olan seçenekte zıtlık bağlacı kurgusu gereği dövmelerle alakalı iyi bir anlama ihtiyacımız var. Ayrıca soru metninde tattoos ifadesini çoğul olarak görüyoruz. A şıkkındaki it ifadesi tekil bir ifade olduğu için referans ifade olarak uygun olmaz. B şıkkına bakalım. They are quite harmful for the skin due to toxic ingredients. Onlar zehirli içeriklerden dolayı deri için çok zararlıdır. Burada yine dövmelerle alakalı kötü bir şey görüyoruz. Zıtlık bağlacı kurgusu gereği biz dövmelerle alakalı iyi bir anlam arıyoruz. Bu yüzden her ne kadar they zamiri referans ifade olarak tattoos kelimesini uygun bir şekilde karşılasa da bağlaç uyumu olmadığı için B şıkkında eleriz. C şıkkına bakalım. Nowadays, some teenagers prefer to get a tattoo on their faces rather than their arms. Bugünlerde bazı gençler kollarından ziyade yüzleri üzerine dövme yaptırmayı tercih ediyorlar. Bu cümlede yine dövmelerle alakalı iyi, güzel bir anlam görmüyoruz. Bu yüzden bağlaç uyumu sağlanamaz ve C şıkkında eleriz.
D şıkkına baktığımızda it has been avoided by many people through the centuries. Yüzyıllar boyunca birçok insanlar tarafından o sakınıldı şeklinde bir anlam mevcut. Bu anlam bağlaç uyumunu sağlamamız için güzel. Çünkü soru metninde dövmelerin deri ile alakalı hastalıklar ile ilişkilendirilmesinden bahsetmiştik. Bu bakış açısıyla bakacak olursak birçok insan tarafından dövmeden kaçınılması iyi bir anlama gelir ve bu yüzden bağlaç uyumu şartını sağlamış oluruz. Yalnız referans ifade olarak tattoos ifadesini D şıkkındaki it zamiri ile nitelememiz mümkün değil. Bu yüzden D şıkkı cevap olamaz. Geriye E şıkkı kalıyor. They are quite popular among people from various cultures and backgrounds. Onlar çeşitli kültür ve arka planlardan birçok insan arasında çok popüler. Burada hem dövmelerle alakalı olumlu bir anlam görüyoruz. Çeşitli kültürlerden insanlar arasında çokça popüler olduklarını görüyoruz. Hem de referans ifade olarak tattoos kelimesine uygun olan they zamirini görüyoruz. Yani E şıkkı hem bağlaç uyumunu sağlıyor hem de referans ifade uyumunu sağlıyor. Bu yüzden doğru cevabımız olacak. Cümleyi tekrar okuduğumuzda although tattoos are commonly associated with skin-related disorders, they are quite popular among people from various cultures and backgrounds. Dövmelerin yaygın bir şekilde cilt ile alakalı hastalıklar ile ilişkilendirilmesine rağmen onlar çok popülerdir çeşitli kültür ve arka planlardan insanlar arasında. İkinci soruya bakalım. Since there is a huge amount of disinformation on social networks. Sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olmasından dolayı. Gördüğümüz gibi cümlenin başında den dolayı anlamına gelen since bağlacı var. Yani bu nedenle birinci sorunun aksine bir zıtlık bağlacı kurgusu değil, paralellik bağlacı sebep-sonuç ilişkisi kurgusu arayacağız. Sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olması kötü bir durum. Bu nedenle biz doğru olan seçenekte paralellik kurgusu gereği yine kötü olan bir bilgi arayacağız. Ve bu aradığımız kötü bilginin sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olmasının bir sonucu olması gerekecek. A şıkkına bakalım.
Many users end up with believing things that are not actually real. Birçok kullanıcı aslında gerçek olmayan şeylere inanır. Burada gördüğümüz gibi kötü bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Yani A şıkkı bağlaç uyumunu sağlıyor. Bir de şunu soralım kendimize. Sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olması birçok kullanıcının aslında gerçek olmayan şeylere inanmasına sebep olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Yani bağlaç kurgusu A şıkkında çok iyi bir şekilde sağlanmış durumda. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkına bakalım. General public do not believe lies and deceit. Halk yalan ve aldatmacalara inanmaz. Burada iyi bir anlam mevcut. Biz bağlaç uyumu gereği iyi bir anlam değil, kötü bir anlam arıyoruz. B şıkkı gider. C şıkkına bakalım. Chances of being exposed to false information are quite slim. Yanlış bilgiye maruz kalma ihtimali bayağı küçüktür. C şıkkında yine iyi bir anlam görüyoruz. Paralellik kurgusu gereği kötü bir anlam aradığımız için C şıkkındaki ifade de gider. D şıkkına bakalım. There are a number of benefits of the social networks as well. Sosyal ağların birçok faydası da vardır. Tıpkı B ve C seçeneklerinde olduğu gibi D şıkkında da olumlu bir anlam var. Biz bağlaç uyumu gereği soru metninde olan sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olması ifadesine paralel bir anlam, yani kötü bir anlam arıyoruz. D şıkkı da gider. E şıkkına bakalım. They have a positive impact on social relations and communication. Onlar sosyal ilişkiler ve iletişim üzerinde olumlu bir etkiye sahip. Tıpkı diğer seçeneklerde olduğu gibi E şıkkında da olumlu bir anlam var. Her ne kadar they zamirinin social networks ifadesini karşılayabilecek uygun bir referans ifade olmasına rağmen bağlaç uyumu olmadığından dolayı E şıkkında eleriz. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Cümleyi tekrar okuyacak olursak, Since there is a huge amount of disinformation on social networks, many users end up with believing things that are not actually real. Sosyal ağlarda büyük miktarda dezenformasyon olduğundan dolayı birçok kullanıcı aslında gerçek olmayan şeylere inanır.
Üçüncü soruya baktığımızda bağlacın direkt olarak soru metninde olmadığını görüyoruz. Yani burada zıtlık kurgusu mu, paralellik kurgusu mu arayacağımıza seçeneklerin başındaki bağlaçlara göre karar vereceğiz. Cümleyi okuyalım. Hospitals in the USA are mostly operated by private organizations. ABD'deki hastaneler çoğunlukla işletilirler özel kuruluşlar tarafından. A şıkkına baktığımızda den dolayı anlamına gelen because bağlacını görüyoruz. Bu seçeneğin doğru olması için soru metnindeki ifadenin sebebi olması gerekiyor. Okuyalım. Because public health is one of the top priorities of the government. Halk sağlığının hükümetin en büyük önceliklerinden birisi olduğundan dolayı. Dikkat edersek A şıkkıyla soru metni arasında bir sebep-sonuç ilişkisi kurmamız mümkün değil. Eğer hükümetin en büyük önceliklerinden birisi olsaydı, çoğu hastane özel kuruluşlar tarafından işletilmezdi diye düşünebiliriz. B şıkkına baktığımızda e rağmen anlamına gelen although bağlacını görüyoruz. Eğer bu seçenek doğru cevap olacaksa soru metnindeki ifadeyle zıt bir anlam içermeli. Okuyalım. Although the need for medical research centers has increased substantially in recent years. Son yıllarda tıbbi araştırma merkezlerine olan ihtiyacın önemli miktarda artmasına rağmen. B şıkkındaki ifadenin soru metninde ABD'deki hastanelerin çoğunlukla özel kuruluşlar tarafından işletilmesi ifadesiyle herhangi bir zıtlık ilişkisi yok. B şıkkı da gider. C şıkkında sa bile anlamına gelen even if bağlacını görüyoruz. Bu seçeneğin doğru olması için soru metnindeki ifadeyle zıt bir anlam içermesi gerekiyor. Even if healthcare is not one of the priorities of the government. Sağlık hizmetleri hükümetin önceliklerinden birisi olmasa bile. Dikkat edersek C şıkkı ve soru metnindeki ifadeler birbirine zıt değil, tam tersi birbirine paralel. Bu yüzden C şıkkının bağlaç uyumunu sağlaması mümkün değil. D şıkkına baktığımızda whereas zıtlık kıyası bağlacını görüyoruz. Bu seçeneğin doğru olması için soru metnindeki ifadeyle bir zıtlık kıyası oluşturması gerekiyor. Whereas healthcare in Canada is mainly financed by the state.
Kanada'da sağlık hizmeti genel olarak devlet tarafından finanse edilirken, dikkat edersek D şıkkındaki ifade soru metnindeki ifadeyle mükemmel bir zıtlık kıyası kurgusu oluşturuyor. Yani D şıkkı burada doğru cevabımız olacak. E şıkkına baktığımızda den dolayı anlamına gelen owing to the fact that bağlacını görüyoruz. Bu seçeneğin doğru olabilmesi için soru metnindeki ifadeyle paralel olması gerekiyor. Owing to the fact that the medical staff demand better working conditions. Sağlık personelinin daha iyi çalışma koşulları talep etmesinden dolayı. E şıkkındaki ifade soru metni ile paralel bir anlam, sebep-sonuç ilişkisi içermiyor. Bu yüzden E şıkkında eleriz. Doğru cevap D şıkkı olacak. Cümleyi tekrar okuduğumuzda, whereas healthcare in Canada is mainly financed by the state, hospitals in the USA are mostly operated by private organizations. Kanada'da sağlık hizmeti genel olarak devlet tarafından finanse edilirken, ABD'deki hastaneler çoğunlukla özel kuruluşlar tarafından işletilir. Dördüncü soruya bakalım. A global military crisis may break out as a result of the danger these weapons pose. Bu silahların oluşturduğu tehdidin sonucu olarak küresel bir askeri kriz patlak verebilir. Bu cümleye baktığımızda dikkatimizi iki şeyin çekmesi lazım. Birincisi, zaten olan bir şeyden değil, bir ihtimalden, bir varsayımdan bahsediyoruz. Bu yüzden böyle bir cümleyle karşılaştığımızda soruyu çözmeye seçeneklerdeki koşul bağlaçları ile başlayabiliriz. Yani bu soru için B şıkkının doğru olma ihtimali diğer şıklara göre bir adım önde. Bir diğer önemli nokta ise these weapons ifadesi, yani bu silahlar. Bir cümlenin devamında bu silahlar ifadesinin kullanılabilmesi için cümlenin öncesinde yine silahlar ifadesinin geçmesi gerek. B şıkkına bakalım. If additional measures for controlling nuclear weapons are not taken. Eğer nükleer silahları kontrol etmek için ek önlemler alınmazsa. If bağlacı bir koşul bağlacıdır ve bir paralellik bağlacıdır. Dikkat edersek B şıkkındaki ifade soru metniyle paralel bir anlam içeriyor. Koşul şartını da sağlıyor. Yani B şıkkı bağlaç uyumunu sağlıyor.
Aynı zamanda B şıkkında nuclear weapons ifadesini görüyoruz. Bu da these weapons'dan kaynaklanan referans ifade uyumunu sağlamış oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Cümleyi okuduğumuzda "If additional measures for controlling nuclear weapons are not taken, a global military crisis may break out as a result of the danger these weapons pose." Eğer nükleer silahları kontrol etmek için ek önlemler alınmazsa, bu silahların oluşturduğu tehdidin bir sonucu olarak küresel bir askeri kriz patlak verebilir. Genel olarak cümle tamamlama sorularının çözümü bu şekilde. Bu soru türüyle alakalı çıkmış YDS, YÖKDİL ve YDT soruları aracılığıyla pratik yapabilirsiniz. İyi çalışmalar.